Hello. Elif 22 açtın ya diyorsunuz. Ya şu ışığı şey yapmaya çalışıyorum, tamam mı? Bir saniye şu istekleri kapatayım. Şu ışığın rengini açmaya çalışıyorum. Çoğaltmaya çalışıyorum. Olmuyor. Çok karanlık değil mi şu an? Bu iyi de işte rengi şey. Az neyse, yapacak bir şey yok. Bir şey soracağım. Peki farkında mısınız? Benim saçlarım uzadı. Fark ettiniz mi? Ben fark ettim bugün. Saçlarım uzamış. Bir tık. Çok değil ama biraz uzamış. Çok minicik ya. Çok değil. Biraz uzadı tabii, ne yapacaksın? Bugün ne yaptım? Cemre ile çıktık. Doktorumun yanına gittik. Doktorumla kontrol yaptırdık. Sonra gittik bir şeyler yedik. Sonra tatlı falan, öyle normal vakit geçirdik. Vlog çektim zaten. Bir Luna Park'a uğradık ufak. Vlog çektim her şeyi. Sizin için. Ve bugün resim çekindim. Post atacaktım normalde bugün. Sonra dedim ki bugün atmayayım, yarın atayım. Yarın post atacağım. Öyle. Bugünkü kombinimle. Şapka, ceket. Öyle. Onun dışında Skirt and Tie ürününde zaten büyük bir indirim yaptık. Şu an sadece 199 TL. Instagram story'imde de paylaştım.
Aldım hemen. Kediler içeride arkadaşlar. Gelmiyorlar. Bu odada kalmıyorlar. Durmuyorlar ki. Bir de şey yaptım. Sedat'la bana hediye aldım. Ama Sedat'ın haberi yok hediyeden, sürpriz. Ne aldın? Şimdi Sedat görmedi. Size göstereyim mi? Size göstereyim mi Sedat'a söylemeyecekseniz? Ha görür, tamam. Doğru. Gösterebilir bazıları. Tamam. O zaman sonra görürsünüz. Verdikten sonra gösteririz. Durun kutusunu göstereceğim. İkimize de böyle. Ama ne olduğunu göstermeyeceğim. Ama anladınız zaten. Böyle bir şey. Ama göstermem. <clears throat> Önce o görsün öyle. Sürpriz. <clears throat> Biri demiş ki küpe. Sedat'ın kulağı mı delik? Ne küpesi? Saçmalamayın. Çeyrek altın. Hayır tabii ki tam altın aldım. Bilemediniz. <laughs> Tam altın aldım arkadaşlar. <clears throat> Siz ne yapıyorsunuz? Bu arada cuma günü video geliyor YouTube'a. Sedat'la vlog çektik ya, o geliyor bu cuma. Yere batan sarnıcına gitmiştik ya, o günün vlogu geliyor. Cuma günü. Önümüzdeki cumada Antalya vlog geliyor. <clears throat> Yarın gel ya. Cuma, bu arada cuma günü benim uçağım 5'te değil 7'deymiş. Bunu da yeni öğrendim. Ben 5'te sanıyordum, 7'deymiş. Evet.
Maç var. Ne maçı? Akşam 7 evet. O gün maç var. Ne maçı var o gün? Derbi. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Yani maç var diye evime gitmeyeyim mi? <clears throat> Zaten bu sefer şeyi aldık. İstanbul Havalimanı'nı aldık. Oradan eve daha kolay gideriz. Ay. Orası daha yakın bizim eve. Sabiha karşıda yani. Vlogda maç var mı? Var. Ama ufak böyle. Çok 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 yok. Ama ufak var. Çok böyle maç odaklı olsun istemedik. O yüzden. Daha böyle gezdiğimiz, gördüğümüz yerler daha ön plana çıksın diye. Dünkü yayın çok iyiydi. Ya. Kaç dakika vlog? Ortalama diğer vloglar gibi olur ya. Çok uzun olmaz. Daha kurgusu gelmedi bana. O yüzden bilmiyorum kaç dakika olduğunu. Yarın gelir büyük ihtimalle. Ben şeyi düşündüm şimdi. Yarın resim atacağım ya. 2-3 tane resim var benim atacağım sıralı. Ama pozlar çok böyle benzer hani farklı mekanlarda değil. Farklı böyle pozlar. Aynı mekan. 3 tane resim var. 3-4 tane hatta. Daha 5-6 tane var da hani ben 3 tane falan atarım diye düşündüm. Kapağa bugün çekindiğim resmi koyayım. Geri kalanına da yıl dump'ı mı yapayım? Hani bütün yılın dump'ını mı yapayım dedim. Ama sonra dedim ki sizin görmediğiniz böyle ekstra bir fotoğraf yok. Dedim acaba normal mi paylaşayım, dump mı yapayım? Ama şunu fark ettim. Ben bütün resimleri çekip size paylaşmışım. Hiç sizden gizli saklı bir resmim yok ya.
Bunu anket yapabiliyor muyuz burada? Dur ben deneyeceğim. Hızlı anket. Başlat. Bir şey yaptım ama. Normal paylaş diyenler gülücük, dump diyenler ağlasın. Ya of, bu ne biçim anket? Yanlış anket yaptım. Lanet olsun. Metin tabanlı anket. Durun. Düzenle. A. Dump. B. Normal. Şunları da silelim. Başlattım. Başlamıyorum çünkü normal anketi bitirmemiz gerekiyormuş ya. Of, neyse. Bilmiyorum işte. Ama dump'ta da hani görmediğiniz bir resim olmayacak çok. Yine benim resimlerim yani gördüğünüz. Öyle. Doktorum bir şey demedi. Öyle resim falan çekindik. Sohbet ettik. Bir sorun yokmuş. Videoda bu arada burnumun eski halinin hani ilk gittiğim kontrol zamanları, hani ilk yapılan şeyleri, ilk ikinci ayın burnumun resimlerini falan açtık baktık orada bilgisayardan. Onları da videoda gösterdim. Çok kötü. Ben değilim yani. O kadar kötü ki resimler. Kendi kendime de böyle gösteririm yani. Bir zamanlar benim böyle bir estetiksiz halimi paylaşmışlardı insanlar. O kadar salaklar ki. Zaten o resmi doktorum bana dedi ki before halini ben sayfamda paylaşabilir miyim? Hani estetiksiz halini. Ben dedim ki paylaşın yani, bunda bir problem yok. Sonrasında paylaşın. İnsanlar görsün nasıl bir burun yaptırmışım, değişmişim. Anladınız mı? Ve ben 17 yaşında burun ameliyatı oldum. Annemin imzasıyla oldum. İzin yoktu çünkü 18 yaşından küçük olduğum için kendi başıma gidip ameliyat olamıyordum. Ve sadece burnum yapılı orada. Ama tabii ki de şu an başka işlemler var mı? Var. Dudağımda da dolgu var. Ama o da değiştiriyor mesela. Bayağı değiştiriyor. Onu fark ettim. Normal diyenler %68, dump diyenler %31. O yüzden normal atıyorum. <clears throat> Nerede? Dünkü tweet. Ne var ki dünkü tweet? Ne oldu? Ne oldu dün?
TikTok'a dump yaparız. TikTok'a hep yapıyoruz. Ağladık. Hep ağlıyorsunuz. Yani arkadaşlar hep ağlıyorsunuz. Yani. Yalan ne olurdu kameram şöyle dursaydı. Işık süper gözükseydi. İtiraf. Dondu mu şu an? Şu an iyi mi? Tamam. Normal diyenler 163, dump diyenler 136. O yüzden normal paylaşıyoruz. İtiraf. İtirafı yaptı işte Sedat. Kaybetti ve yaptı. Benden ne itiraf istiyorsunuz onu anlamadım. Benden itiraf mı istiyorsunuz? Berabere bitti. Berabere bitmedi. Saçmalamayın. Ben kazandım. Aa. Ne berabere? 3-3 bitti. Yo. Hayır. 3-3 bittiyse Sedat niye itiraf yaptı da ben yapmadım? Ne 3-3'ü? Gerçekten 3-3 mü bitti? Ben niye itiraf yapmadım o zaman? Şu an yalan söylüyorsunuz ben de itiraf yapayım diye ve ben bunu düşmem. Beni şu an kandıramazsınız.
3-3 bitmedi ya. 3-2 bitti. Saçmalıyorsunuz şu an. Bakayım anketin sonucu. %39 dump, %61 normal. O yüzden normal atıyoruz. İnanmıyorum size. Yalan söylüyorsunuz. Berabere bitmedi. Bakın kına gecesi şeyim, örtüm. Kına gecem için aldım. Kapatamadım. Güzel mi? Neydi o? Böyle de. <laughs> Aa, bu arada burada vardı öyle bir şey. Nerede acaba? Allah Allah. Şey vardı. Bunun böyle şapkalı bir şeyi vardı. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Bandana yap. Siz de iyice beni şey yaptınız. Ay saçlarım nasıl uzamış ya. Görüyor musunuz? Bayağı uzamış. Şaka mı saçlarımın uzunluğu? Aa. Baksana. Abi bu kadar mıydı benim saçım ya ilk kestirdiğimde? Aynı değil, iyi bakın. Uzadı. Ay ne kadar uzamış. Abi ya. Uzadı. Aynı değil. İyi bakın. Önlerime bak, önler de uzadı. Ya. Aynı Elo. Ne aynısı? Saçmalıyorsunuz şu an. İyi bakın dedim. Şöyle bakın bir de. Şuradan. Bak burama geliyor artık. Nerede şeyimi unuttum. Ay. Beni özlediniz mi?
Beni özlediniz biliyorsunuz. Sanki şey görüşüyoruz normalde de benimle şey yapacaksınız. Bir an Sedat gibi düşündüm. Donuyor mu? Şu an donuyor mu? Çok donuyor. Kapatırım zaten birazdan ya. Size öyle bir selam vereyim diye açtım. Biz öyle saatlerce yayın yapabilenlerden değiliz. Yani. Ay ayağım acıdı ya. Şöyle alayım ya telefonu. <clears throat> Herkes bay yazıyor. Size bay. Öyle arkadaşlar. Ben bir selam vereyim dedim. Ben kaçıyorum yavaştan. Yarın annemlerle olurum artık son gün. Annemlerle yemek yemeye çıkacağız. Sonra zaten yarın ertesi gün dönüş. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Yarın post atıyorum. 5-6 gibi. Hadi öpüyorum sizi. Yarın açarım yine. Tamam mı?